Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Tarih ve Kültür Söyleşilerinin Gölgedekiler programına tekrar hoş geldiniz. Bugün Çanakkale'li bir yazar arkadaşımız, dostumuz yanımızda. Sayın Zeynep Suda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ee, Sayın Zeynep Suda bize bugün Çanakkale ile ilgili anılarını derlediği kitaplar ve kitaplarınla beraber Çanakkale'deki bir sivil tarihçilik, bir e, sivil söyleşiler ne şekilde gelişti, neler yapıldı, biraz onlar üzerinden sohbet edelim istedik. Ve Çanakkale'yi hiç olmazsa tarihleriyle, beraber içinde yaşayanlarıyla, hikayeleriyle ne şekilde aktardık, farklı edebiyat ürünlerinde neler var, bunlardan biraz sohbet edelim istedik. Ama bunlara geçmeden önce Sayın Zeynep Suda kimdir? Önce ondan bahsedelim.
Çanakkale'li birisiyim bir defa. Ee, ama şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Aile bağlarım buraya, buraya dair. Ee, annem burada yaşıyor şu anda. Ben bana sorulduğunda Çanakkale'liyim diyorum bir defa. Ee, ama İstanbul Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Siyasal Bilgiler Fakültesindeyim, öğretim üyesiyim. Ee, konumla ilgili dersler veriyorum. Toplum bilim gibi, sözlü tarih çalışmalarıyla ilgili, görsel kültürle ilgili dersler veriyorum.
Hı hı.
Ee, ve araştırma konularım arasında da yerel tarih, aile tarihleri ve anılar yer alıyor. Ee, bu üçüyle ilgili işlere nasıl başladım diye soracak olur iseniz, e, iki binli yılların başlarında Çanakkale'de bir sözlü tarih projesi yürüttüm kendimce.
Kesinlikle.
Hem konuyu öğrenmeme yol açtı hem de Çanakkale'yi daha iyi öğrenmeme yol açtı. Büyük bir projeydi bu. Şimdi yapılan diğerlerine baktığımızda sözlü tarih projeleri genellikle daha küçük gruplarla yapılır. Ee, ona uygun ama benim örneklemim büyük oldu. elli kişiyle ben yaklaşık görüştüm. Ve hepsi, hepsi demeyeyim ama yüzde doksanı seksen yaşının üzerindeydi benim görüştüğüm insanların. Dolayısıyla bugüne geldiğimizde bunların hiçbirinin hayatta olmadığını e, ne yazık ki söyleyebilirim. E, Eski Çanakkale'lilerle görüştüm. Çanakkale doğumlu olan insanlardı. Gençliklerinin ve çocukluklarının hepsini burada geçirmiş insanlardı. Benim görüştüğüm insanlar, kadınlar ve erkekler. Ee, çeşitli meslek gruplarından, çeşitli mahallelerden, çeşitli e, semtlerden, çeşitli gelir gruplarından bir dizi insanla konuştum. Ve konuşurken de sorduğum şey şuydu. Bir, aile tarihlerini, hayat hikayelerini anlatmalarını istedim. Hayat hikayelerini anlatırken herkes kendi ailesinden bahseder, kendi büyüklerinden, e, yaptığı işlerden, mesleğinden, şahit olduğu ilginç olaylara varana kadar bir dizi şey anlatırlar.
Doğru. Hı hı.
E, bunları derledim. Odak noktası olarak da eskiden eğlenme ve dinlenme e, kültürünün Çanakkale'de nasıl olduğunu sordum.
Heh, burada kitabınızın içine geçmiş oluyoruz.
Evet, evet.
Ama kitabın içine geçmeden önce ben size şöyle bir şey sormak istiyorum. Ee, Çanakkale'de e, Sivil İnisiyatif'in de daha önceden yürütmüş olduğu e, bir e, sözlü tarih çalışması süreci de var. Ve bu Çanakkale'de belli bir e, rahatlık ve yani bu alanda yapılmış olan çalışmalarda ne kadar rahat olduğumuzu da gösteren bir şey. Siz en basitinden bu kitap için derlemeleri yaparken, sözlü tarih çalışmalarını yaparken herhangi bir zorlukla karşılaştınız mı?
Ben hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Bunun birkaç sebebi var. Biri Çanakkale olması. Hakikaten burada insanlar gönüllü olarak kendi hikayelerini anlatıyorlar.
Çok.
İkincisi ama buralı olmaktır. Yani bana kapıyı açan birçok faktör vardı. Ailemi tanıyordu insanlar. Babamı, dedemi, anneannemi, anne dedemi falan. E, bu da bir güven duygusu uyandırıyordu.
Kesinlikle.
Çünkü bu iş bir güven meselesidir. Herkes herkese kendi özel hayatını anlatmaz.
Tabii ki.
E, ya da anlatabilir ama anlattığı şeyler çok resmi kabuk anlatılar olur. Bunlara kabuk anlatılar denir. E benim yapmak istediğim o değildi. Yani kabuk anlatıyı her yerde bulabilirsiniz. Ama kabuğun içine girdiğimizde, buradaki gündelik yaşamın içerisine girdiğimizde e, duymak istediğim şey oraya dair bir şeydi. Örneğin burada mesleklerden mesela fırıncı bir amcamızla görüştüğümde o dönemde Çanakkale'de kaç tane fırın olduğunu, bunların ne kadar üretim yaptığını, nerelere ekmekleri nasıl götürdüklerini, ettiklerini bir sürü şey öğreniyorsunuz gündelik hayata dair.
Hı hı.
Benim ilgimi gündelik hayat çekiyor zaten. Ayrıca kadınlar, örneğin sözlü tarih çalışmalarında genelde kentlerde ya da küçük ölçeklerde bulduğunuz gönüllü görüşmeciler çoğu kez erkekler olur. Ee, Kadınları bulamazsınız, ya evin içindedir ya da dışarıda değildir. Kamusal alanda çok göremezsiniz yaş itibarıyla da. Ve, ve derler ki benim ben ne anlatabilirim ki? Benim anlatacak neyim var? Oysa ki kadınlar da hani gündelik hayatın ve diyelim Çanakkale'deki hayatın çok büyük bir kısmını üstlenmiş.
Kesinlikle.
Bu burada yaşamış, çocuklarını büyütmüş, evlenmiş, aşık olmuş, ne bileyim çalışmış ya da çalışmamış bir tecrübeye sahipler.
Ama onların da bir hikayesi var yani.
Tabii ki, evet, onları da duymaya özen gösterdim.
Onların da bir hikayesi var.
Yani ben bunu bilerek yaptım. Ee, değişik göçmen aileler vardı görüştüklerim arasında. Balkanlardan ya da adalardan ya da Girit'ten böyle adlandırılıyor. Çanakkale çok göç alan bir yer. Ee, kimse hani yüzde yüz üç kuşak öteye gittiğimizde Çanakkale'li olmayabiliyor. Çünkü Çanakkale büyük bir nüfus değişimi yaşamış bir şehir.
Hı hı.
Ee, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e diyelim, savaşı görmüş bir şehir. Savaşta cephe olmuş bir şehir. Dolayısıyla burada çok göçmen aileler var. Onlarla görüştüm, onların büyükleriyle. Mesela Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, adalardan dediğim gibi Girit'ten gelen büyüklerle görüştüm. Yaşlı teyzelerle göç hikayelerini dinledim.
Çok önemli.
Çok önemli.
Hı hı. Doğru.
Gelip yerleştiklerinde neler yaptıklarını, neyle karşılaştıklarını, nereye yerleştiklerini, kentin içerisinde nereye yerleştiklerini.
Neyle karşılaştıkları.
Bu benim açımdan, kent sosyolojisi açısından da önemli bir faktör. E, kenti öğrendim. Ben biliyordum.
Yani Giritliler bir mahallede, işte e, Bulgar göçmenleri ayrı bir mahallede mi toplanmıştı?
<laughs> Aşağı yukarı, aşağı yukarı öyle. Evet, öyle. Çünkü kentin daha önceki şeyinde de, yerleşim düzeninde de e, bu konuda daha sonra çok güzel çalışmalar yapıldı ama Çimenlik Kalesi ve arkasındaki mahalledir eski Çanakkale.
Kesin. Doğru.
Sahilde değildir, kıyıda değildir evler.
Hı hı.
E, o mahallelerde işte ne bileyim Çimenlik Kalesi'nin arkasında Çingene Mahallesi vardır, Müslüman Mahalle vardır, Rum Mahallesi, Yahudi Mahallesi sıralanmıştır. E, benim dedemler de geldiklerinde anne dedem Değirmenlik Sokak'ta mesela yerleşmişler. Niye oraya yerleştiklerini anneannem sorduğunda dedem demiş ki burası iyi, buraya sel gelmez demiş mesela.
Hı.
Lokasyon olarak nereye yerleşildiğinin böyle bir önemi var. Eskiler, büyükler e, şeyi biliyorlardı. Coğrafi koşulları. Mesela sel geldiğinde Çanakkale'ye eskiden baraj yokken sel belli bir yerden akıp denizi buluyor.
Tabii ki.
O mahalleden geçmiyor ama.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onun gibi e, sonrasında da göçmenlerin diğerlerinin boşalttığı yerlere yerleşme öyküsünü dinliyorsunuz.
Hı hı.
Benim ailemde örneğin Girit'ten ilk geldiklerinde e, Büyük Cami, Cami-i Kebir.
Doğru.
Oraya in, iniyorlar. Ve evleri yok, barkları yok, hiçbir şeyleri yok. O caminin içinde birkaç gün, birkaç gece geçiriyorlar. Sonradan işte evlere yerleştiriliyorlar falan. Ee, bizim açımızdan da, hem bizim ailemiz açısından da, başka aileler açısından da kentin bu bölmeleri önemlidir. Herkesin anlatılarında bu buralara dair şeyler vardır.
Peki e, bu e, hikayeler hangi kitabımızda yer alıyor?
Ee, ben bu derlem, burada derlediğim bilgileri e, ve tecrübeleri bir kitapta bir araya getirdim. İçinde birkaç makale var. Kitabın adı esprili biraz. Şu gemide ah ben de olsaydım kitabın adı. Çanakkale'den e, anılar diyelim.
Peki bu is, bu isim nereden geldi?
Bu, bu isim, bu isim şuradan geliyor. Her tabii herkese sorduğumuzda bizim yaş grubumuzda ya da daha yaşlı olanlar bilirler.
Şimdi onun da hikayesi önemlidir mutlaka.
Çanakkale bir boğaz şehridir ve buradan ışıklı güzel gemiler geçerdi eskiden. E, kri, halen öyle ama şu anda çok değil.
Halen öyle.
E, sebebi de var. Eskiden insanlar eğlenmek ve dinlenmek için kıyıya giderlerdi.
Doğru.
İşte o donanma bahçesinde, Şakir'in çay bahçesinin oraya ya da başka yerlere geçen ışıltılı gemilere bakarlardı. Ve arkada da fonda bu müzikler çalardı. Bu eski müzikler altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda diyelim.
Hı hı.
Bir tanesi de bu, şu gemide ah ben de olsaydım. Biz de söylerdik, biz de bu şarkıyla coşardık yani. Bir gemi görürdük, şu gemide ah ben de olsaydım diye söylerdik.
Doğru. Bu da çok güzel bir şey.
Yerel bir özellik bu. İstanbul'da kimse bunu söylemez ışıltılı gemilere bakıp da.
Tabii ki. Ee, şunu söylemek istiyorum. O zaman bu kitabınızın haricinde başka kitaplar da var sizden. Ee, Çanakkale ile ilgili.
Evet, evet. O, onları değinmeden önce çok kısaca bu kitap, peki.
Bunları da bir kısa kısaca alayım. Çünkü tekrar bu kitaba geri döneceğim. Bu kitabın içinde e, Çanakkale'yi ilgilendiren çok güzel sohbetler ve çok güzel sözler var.
<laughs> Evet, evet. Benim çok değer verdiğim büyüklerle yapılmış sohbetler var.
Çünkü okudum ben de.
Diğerlerini de söyleyeyim. Diğerlerinin bir tanesi iki bin on beş yılında savaşın yüzüncü yılı için yaptığımız bir derleme vardı. Bu derleme savaşın üzerinden yüz yıl geçtikten sonra savaşa dair, Çanakkale Savaşı'na dair konuların ele alındığı makaleler derlemesi oldu.
Hı hı.
Benim de onun içinde bir yazım vardı. Benim yazım da anılara dairdi. Savaşa dair anılar. Bu önemli bir konu ve ben bu konu üzerine devam ettim çalışmaya.
Kesinlikle.
Ee, Anılar demişken anılar birkaç kategori. Birincisi komutan anıları vardır. Diplomat, büyük adam anlatıları diyelim, devlet adamlarının.
Kesinlikle.
İkinci kategori meslek sahibi insanların, mesela veteriner olabilir, mühendis olabilir, doktor olabilir, hemşire olabilir veya tarımla uğraşanlar, farklı toplum kesimlerinden olan insanların anlatıları olabilir anı olarak.
Doktor, hemşire.
Ve üçüncü kategoride kimliklerle ilgili anılardır. Ee, bizim Çanakkale'ye dair daha ziyade büyük adam anlatıları var. Buna örnek Liman von Sanders'in anılarını verebiliriz.
Kesinlikle.
Ian Hamilton'ın, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve savaşta görev almış başka komutanların anılarını örnek gösterebiliriz.
Doğru.
Diğer anılardan da çok örnek var. E, bu da ikinci çalışma oldu. Üçüncü çalışmada e, onu tek başına ben yazdım. O da hafıza mekanları ile ilgiliydi. Hafıza mekanları günümüzde çok ilgi gören bir konu. Gelibolu bizim için bir hafıza mekanı, öyle söyleyeyim.
Doğru.
Çünkü oranın bir anısı var. Bu anı sadece kişisel anılardan oluşmuyor. Ulusun anıları var orada. Ee, bu anılar sonradan şekillendirilmiş olabiliyor. Dönemden döneme değişiklik gösterebiliyor. Ee, ve ama bu anıların bir ele alınış biçimi var. Ben bunun üzerine çalıştım. Benzer türden anlatılarda Fransa'da da çalıştım. Alsace-Lorraine bölgesinde.
Hı hı.
Orada da
İkinci Dünya Savaşı'nın en
Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın en cafcaflı cephesi.
e, çatışmalı cephelerinden bir tanesi, doğru.
Evet, ölümlerin olduğu bir yer. Ee, orada da birçok hafıza mekanı var. Bunlar mezarlıklar olabiliyor, anıtlar, heykeller, işte edebiyat, bu alana dair oluşmuş edebiyat vesaire. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptım.
Peki, bu kitaplar hepsi çok özel, çok değerli ama ben tekrar birinci kitaba geri dönmek istiyorum ve şu gemide biz de olsaydık diyorum. Ah biz de olsaydık diyorum. Bu e, kitabı derlerken siz belli başlı bölümlerden oluşturdunuz bu kitabı ve bu belli başlı bölümler hepsi farklı hikayeleri vardı. Bize biraz hem bu bölümlerden hem de o içindeki hikayelerden kısaca söz eder misiniz? Çok seviniriz.
Evet, şimdi bu tür çalışmalarda malzemeyi toplamak bir beceri gerektiriyor. Bir insani bir beceri. Yani güven uyandırmak, kapıyı açıp içeriye girebilmek, o insanların güvenip size hikayelerini anlatması işin bir yanı.
Doğru.
Ben bunu yapabildiğimi düşünüyorum. Ama zor olan malzemeden feragat etmek. Çünkü yazarken kısaltmamız gerekiyor.
Size yirmi tane fotoğraf verdi, siz bir tanesini kullanacaksınız.
Evet, bir tanesini seçmemiz gerekiyor. O bir taneyi seçmek çok zor.
O on dokuz tane gerçekten ne kadar değerli aslında, değil mi?
Evet, onun gibi yani tabii ki görsel malzemeler de bu işin bir parçası. Anlatılar da öyle. Herkes uzun uzun anlatıyor ama siz yazarken küçültmek zorundasınız. Bu çok zor bir şey bir defa.
Ve bu, bunu herkes farklı türde yapar. Benimki de benim yaptığım gibi oldu.
Tabii ki.
Ee, yaklaşık elli kişiyle görüştüm. Sonradan tümünü değerlendirdiğimde belli öbekler olduğunu fark ettim. Örneğin Çanakkale'de yaşamış e, Yahudilerin e, anlatılarından oluşan bir bölüm oldu. Aile anlatıları var orada. Bir diğeri bizim aile tarihimiz oldu. Bir diğeri Çanakkale'de eğlenme ve dinlenme kültürü üzerine bir bölüm oldu. Bunun gibi birkaç bölümden oluştu. Ama anlatılar hep benim ilk başta derlediğim şeyler oldu. iki bin üç yılında yazın buraya geldim e, ve bütün görüşmeleri o dönemde yaptım. İyi ki de yapmışım çünkü e, o bakımdan da öyle.
Çok da güzel bir eser ortaya çıktı.
Bir de bu insanların e, bir iz bırakması bakımından da öyle.
Önemli, kesinlikle.
E, çok ilginç şeyler öğrendim.
Peki, eğlenme ve dinlenme dedik. Benim en çok hoşuma giden bölüm oydu mesela, açıkça söyleyeyim.
<laughs> Evet. Evet.
Ee, eğlenme ve dinlenme derken neler vardı?
Ne? Evet. Yani şimdi bir defa Çanakkale, evet.
Yani Çanakkale'de o dönemde insanlar nasıl eğleniyorlardı?
Nasıl? Sinemaya gidiyorlardı. Bir defa bugünkü gibi düşünmemek lazım. Bugünkü gibi evde televizyon olmayan, internet olmayan, cep telefonu olmayan bir dönem.
Hı hı.
Çok sayıda sinema vardı. Benim çocukluğumda da. Belki siz de hatırlarsınız.
Tabii.
Yazlık ve kışlık. Ee, benim çocukluğum altmışlı yıllarda geçti ama benim görüştüğüm insanların çocuklukları çok daha eskiydi. kırklar, elliler, altmışlar. E, hepsi sinemalara gitmişler. Değişik filmler izlemişler. Türk filmleri veya Hollywood filmleri, dönemin dünya sinemasından örnekler. Bunlar çok anlatıldı. Sinemaya giderdik. İkincisi, e, kordona çıkardık, yürüyüş yapardık. Hafta sonları deniz kenarına giderdik.
Ama o dönemde kordon daha henüz kordon muydu?
E, kordon oluşmaktaydı.
Yani bin dokuz yüz altmışlarda biz kordonu yeni yeni oluşurken gördük.
Evet. Evet. Aslında bizden eski olan büyüklerimiz kordona değil, daha ziyade Maydos iskelesi ve çevresine, bu e, Şakir'in kahvesi e, ve oradaki donanma çay bahçesinin olduğu küçük kıyı şeridine çıkarlardı insanlar.
Ama bizden öncekiler hı. Ha.
Bir kısmı oradaki kahvehanelerde otururlardı, sandalyelerde. Bir kısmı da yere yaygılarını yayıp çekirdek çıtlarlardı denize bakarak. E, bu bizim alışkın olduğumuz bir eğlenme ve dinlenme türüdür. Veya pikniklere giderlerdi hafta sonları.
Hı hı.
Nereye giderlerdi onu da anlatayım. Mesela Çayın diğer tarafındaki bağ ve bostanlara pikniğe gidiyorlardı. Veya çok uzak yerlere değil, yani onu demek istiyorum.
Tabii tabii. Şu anda havaalanının çevresindeki.
O çevre veya Barbaros Mahallesi dediğimiz yerler bostanlık, bağlık yerlerdi. Oralara giderlerdi.
Evet.
Çok uzağa değil. E, denize girerler miydi diye ben sordum hep. Denize girmezlerdi. Cevap bu kadar <laughs> basit. Çocuklar, erkek çocuklar bazen annelerinden kaçıp denize girdikleri olmuş. Ama anneler o zaman uyanık. Şöyle derilerine bakıyormuş çocukların. Eğer tuzluysa çat bir tane. E, bunu anlatan büyüklerimiz oldu gerçekten. E, evet, denize girilmesi istenmiyor aileler tarafından.
Öyle mi?
Neden? Deniz tehlikeli görülüyor. İşte boğulur çocuğum deniliyor vesaire.
Boğulur.
Kadınlar genel olarak zaten denize girmiyorlar eskiden. E, ama sonrasında altmışlı yıllarda ellilerden başlayarak Çanakkale'de plajlar vardı ve oraya annelerimiz giderlerdi ve mayo giyerlerdi ve denize girerlerdi. Ama deniz faslı sonradan gelmiş, modern hayatla birlikte hayatımıza girmiş bir şey.
Doğru.
Benim anneannemin zamanında denize girmiyorlarmış. Erkekler de çok girmiyorlarmış. Çok meraklı değiller. Onun dışında mesela abideye gider miydiniz diye ben sordum. Şehitler Abidesi'nin olduğu yere.
Evet.
Çok nadir. Yani bir kere gitmiştik diye anlatanlar var. Ee, büyüklerimizin hayatları bizim gibi değildi. Mobil değillerdi. Arabaları yoktu. Ee, çok uzaklara gitmezlerdi. Ee, şehir içerisinde, şehir merkezinde eğlenip dinlenirlerdi. Başka neler yaparlardı? Tiyatrolar zaman zaman geliyor ve gidiyor. Tiyatrolara giderlerdi. Konserler olduğunda konsere giderlerdi ama bunlar yılda bir iki defa olan şeyler. Ee, ya da Cumhuriyet döneminde örneğin Halk Evi kurulmuş. Halk Evi'nin çeşitli e, mesela derslerine giden katılanlar var.
Halk evinin.
E, keman dersine ya da biçki dikiş kursuna kadınlardan e, katılanlar var.
Hmm.
E, ya da oraya gidip edebiyat sohbetlerine katılanlar var. Orada tiyatro yapanlar var bana anlatanlar arasında. Balolardan bahsediliyor, Cumhuriyet balolarından.
Doğru.
Ama evet, ama bu balolara da herkesin gittiğini düşünmemek lazım.
İstiklal İlkokulu'nun bahçesi.
Yani o da bir yanılgı.
Tabii.
Çünkü oraya da kentin elit kesiminden insanlar, öğretmenler ya da meslek sahibi insanlar, memurlar çoğunlukla gidiyor.
Memurlar. Memurların özellikle de yönetici kadronun yoğun oldu.
Yoksa normal halk o kadar da değil öyle.
Peki acaba e, şimdi e, siz söyleyince aklıma geldi. Bu balolar, yani Cumhuriyet baloları olurken acaba hiç onlar da dışarıdan bakarlar mıydı, görürler miydi o acaba? Hiç öyle bir anekdot anlatıldı mı size?
Ben öyle bir şey hiç duymadım, hiç duymadım.
Hiç karşılaşmadım.
Ama çeşitli eğlenceleri dışarıdan, tekneden ya da başka bir vesile, mesela sinemayı Dışarıdan, evin balkonundan ya da çatısından ya da duvarın üstünden izlediğini söyleyenler oldu.
Hı hı. Çok olmuştur tabii.
Ama balolar için öyle bir şey söylenmedi.
Tamam.
Balolar sanırım çok eskide kalmış bir e, anı olarak.
Bir de yani yapıldığı yer tabii ki İstiklal İlkokulu'nun salonu olduğu için her tarafı da tamamıyla kapalı.
Evet, evet, evet.
Tabii ki görme imkanı da yoktu.
Eğitim bu başlıklardan bir tanesiydi.
Hı.
Benim hem sorduğum hem de yanıt aldığım şeylerden. Eğitim önemli bir mesele. Ee, kültürün önemli bir parçasıdır çünkü. Çanakkale'de uzunca bir süre sadece ilk öğretim ve ortaokul vardı. Taş Mektep, bu şimdi öğretmen evi olan yer.
Şimdi öğretmene göre evet.
Oraya gitmiş birçok büyüğümüzle e, konuştum. Onlar için bu eğitim önemli bir şeydi. Taş Mektep mezunları her sene bir araya geliyorlardı. E, ben onların toplantılarına da katıldım. Taş Mektep'ten mezun olan bazı insanlar İstanbul'a liselere ya da Edirne'ye mesela öğretmen okuluna gidenler var. E, gidip dönenler var, okumayıp dönenler. Gidip belli bir e, liseyi bitirenler var.
Yani eğitim tamamlayıp geri dön.
Eğitimi tamamlayıp geri dönenler var. Dönenler arasında memur olarak çalışanlar var. Ee, daha da devam edip meslek sahibi olan insanlar var. Örneğin avukat bir e, hanımla konuşmuştum, Güler Hanım. E, hala hayatta mı bilmiyorum. E, Güler Hanım mesela Çanakkale'nin ilk kadın avukatlarından bir tanesi imiş. Hatta şey anlattı, çok ilginç. İlk bir davaya girdiğinde, gençti bir hanım tabii ki, oturuyor. Hakim diyor ki bunun avukatı nerede? Benim efendim diyor. Hakim bakıyor, sen kimsin diyor. Benim, ben avukatım diyor. Yürü git diyor, güldürme beni diyor <laughs> hakim. Çünkü bir kadının avukat olmasına hiç alışık değil, görmemiş daha önce. Zaten genç bir hanım. Ciddiye bile almıyor. Bunun gibi anılar ne kadar ilginç.
Ne kadar önemli. Ne kadar önemli, evet.
Evet, öğretmenlik çok yaygın bir meslek Cumhuriyet döneminde. Kadınlar için de, erkekler için de öğretmenlerle, birçok öğretmenle konuştum. Bir şey aktarmak isterim. Kendi öğretmenimle konuşmuştum.
Aa, o da çok güzel.
Zakire Acarol. Şu anda hayatta değil. Allah rahmet eylesin diyelim. Ee, Zakire hocam da nasıl Edirne'ye gitmiş mesela. O da Çanakkale'li bir ailenin kızı.
Hı.
Ee, öğretmen okuluna Edirne'ye gitmiş. Edirne'den sonra eşiyle tanışmış. İşte görev yapmışlar ve Çanakkale'ye dönmüş. Benim de öğretmenim oldu. Ondan bahsetmeyi çok isterim.
Aa, çok güzel, çok sevindik. Peki onunla ilgili o sohbetinizde farklı bir şey var mıydı? Güzel bir anı var mıydı?
Ee, Zakire Hanım hepimiz için çok güzel bir anıdır kendisi zaten. Özel bir şey hatırlamıyorum.
Hangi e, okuldaydı?
Cumhuriyet Okulu'ndaydı. Ben de Cumhuriyet Okulu'nda okudum.
Cumhuriyet'teydi. Hı hı.
İki okul, İstiklal ve Cumhuriyet Okulu çoğunlukla herkesin okuduğu okullar.
Doğru. Hı hı.
Ee, ortaokul okuyanlar da Taş Mektep'te okumuş. Ee, Böyle. Benim görüştüğüm kişiler yalnız epey yaşlı kişilerdi.
Tabii ki. Yani
yüz üç yaşındaydı. Benim görüştüğüm en yaşlı kişi o dönem, o gün yüz üç yaşındaydı. Bisikletçi Mehmet amcaydı. Ee, ve hani ben onun kadar açık pırıl pırıl bir belleğe sahip anı hatırlayan kişi daha görmedim.
aa, evet.
E, hatta beni o kadar heyecanlandırdı ki Mehmet amcanın anlattığı şeyler. Fotoğrafını çekmeyi unuttum. Unuttum, eve döndüm. Sonra dedim ki fotoğrafını çekmedim ben Mehmet amcanın. Annem dedi ki git yarın çek, izin iste. Tekrar gittim e, ve çektim. Bir şey daha söylemek isterim. Ben bu kişileri nerelerden buldum görüşmek için? Örneklemim nasıl oluştu diye sorarsanız.
O çok önemli bir şey tabii ki. Ama Çanakkale'li olmanız da tabii ki bunda çok büyük etki.
Bu bir kolaylaştırıcı ama buna kartopu örneklem deniyor. Sonradan daha çok öğrendim. Bir iki kişiyle bildiğiniz kişilerle başlıyorsunuz. Giderek onların referansıyla örneklem büyüyor. Onlar diyor ki şu da var, şununla da görüş, onunla da görüşüyorsunuz. Böylece örneklem büyüyor. Kartopu gibi.
Kesinlikle.
Nereye kadar büyüyor? Bunun bir sınırı var. Sınır, herkes aynı şeyleri anlatmaya başlayıncaya kadar büyüyor. Ee, zaten de burada sayı da sınırlıydı. Çok değildi. Çünkü o yaş grubundan insanlar çok değildi.
O yaş grubu. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok özel bir sohbet oldu.
Rica ederim.
Gerçekten çok güzel bir e, anılar derlemesi oldu. Gölgede kalan birçok ismi tekrar yad etme şansımız oldu.
Evet.
Herkese çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Zeynep Hanım, siz de programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar yeni bir programda görüşmek dileğiyle diyorum.